Mustafa Bey, bugün Hac Umre Fuarı'nın açılışı gerçekleşti. Sizler de fuar organizatörü olarak aslında sizlerden detayları alalım. Çok yoğun ve çok kalabalık geçen bir fuar ilk gününden itibaren. Sizler neler söylemek istersiniz?
Biz bu seneki fuarı hakikaten bu kadar beklemiyorduk. Yoğun bir ilgi var. Ondan da memnun oluyoruz. Gerçekten Suudi Arabistan'dan ve diğer ülkelerden de insanlar geldi. Türkiye içerisinde değerli ajantalarımız katıldı, büyük bir kısmı. Güzel oldu. Şu anda güzel geçiriyoruz. İlk gün olmasına rağmen gayet iyi.
16 yıldır gerçekleştiriyorsunuz fuarı. Bu yılda fuarda aslında Türkiye'nin ve Suudi Arabistan'ın önemli turizm acenteleri ve otelleri bulunmakta. Fuarın başarısını neye bağlıyorsunuz günden güne?
Fuarın başarısı tabii ki katılımcılar öncelikle önemli. Suudi Arabistan'dan Türkiye ile iş yapan Türk muhataplarıyla bizim ajantalarımızda çalışan bir sürü otelci var, transfer şirketleri var, uçak şirketleri var. Bu şirketlerin katılımı tabii kamuoyunda etki yaptı. Dolayısıyla katılım o yüzden biraz fazla oldu. Bu sene her senekinden daha iyi oldu fuar. Yani memnunuz şu anda. İnşallah katılımcılar da memnun kalmışlardır.
Geçtiğimiz günlerde de Özbekistan'da düzenlediğiniz bir fuar oldu, Hac Umre Fuarı. O fuar nasıl geçti?
Onu Hakan kardeşimiz katıldı o fuara. Ben katılmadım ama gayet güzel geçtiğini anlattı. Güzel geçtiğini söyledi. O fuar da beraber yaptığımız bir fuar. Gayet güzel geçti. O da kalabalık bir fuardı.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Bu fuarlar insanları birbiriyle buluşturuyor. Ajantaları, katılımcıları, muhataplarıyla buluşturuyor. Onun için önemlidir. Bilgi alışverişindeki kamuoyunun beklentileri bu fuarda görülüyor. Bu fuar tanıtıldığı zaman ülkeler arasında da fuar tanıtımı ülkemize de muhatap ülkelere de faydalı oluyor. Onun için fuar her zaman düzenlenmesi gereken bir ülke tanıtımında önemli bir unsurdur diyelim.